2009 yılından beri Almanya'da işlettiğimiz Sundreams Solarium Karlsruhe olarak Sundreams Solarium İstanbul şubemizi İstanbul Ümraniye'de açmaya karar verdik. İstanbul'da her zaman bir şube açmak hayalimizdi ve vizyonumuzdu. Bunu başardığımız için gerçekten çok mutluyuz. En son model ve teknolojiye sahip Megasun ve Ergoline cihazları İstanbul'a getirdik. Aqua, aroma, klima ve Bluetooth bağlantısı olan cihazlarımızı artık siz de şubemizde bu hizmeti alabilirsiniz. Sizin teninize en uygun ve güvenli şekilde ayarlanabilen Megasun cihazlarımız şubemizde mevcuttur. Ayrıca Ergoline Sun Angel 1400 cihazımızda sensörlü cilt ölçümü mümkündür. Şubemizdeki en büyük avantajlarımızdan biri de Versa Spa cihazımızdır. Bu cihaz güneş ve solaryum alerjisi olan müşterilerimiz için idealdir. Doğal maddelerden oluşan losyonu cihazımız otomatik olarak bütün vücuda spreyleyerek yaymaktadır. Bu da sizi kısa sürede bronzlaşmanızı sağlayacaktır. Şubemizde müşterilerimize alacakları hizmetlerde Suncard ile %50'ye varan indirim sağlıyoruz. İstanbul'da ilk ve tek olan cihazlarımızla 13 yılın vermiş olduğu tecrübe ve eğitimle şimdi İstanbul Ümraniye şubemizde hizmet vermekteyiz.